Biberovic for the lead, and he gets it in. And now it's Wade Baldwin with Hayes Davis pulls up for three. And it's Guduric for three, and he thought of a Partizan comeback. Biberovic with a long range three on the buzzer.
Kendini üç kelimeyle anlatır mısın?
Hırslı, çabuk, akıllı. <laughs>
Voleybolcu olmasan ne olurdun?
Gerçekçi olarak mı söyleyeyim?
Gerçekçi olarak.
Vay, voleybolcu olmasam herhalde baba mesleğinden devam ederdim. Bir polislik, bir askerlik falan olurdu herhalde.
En sevdiğin şehir?
Ankara.
Neden?
E, orada doğdum, büyüdüm. Bütün hayatımı orada geçirdim. Valla İstanbul'dan daha çok seviyorum.
En sevdiğin yemeği sorsak?
Valla yemek konusunda birazcık sıkıntım var. Yemeklerin hepsini çok <laughs> severim. Hiçbirini bir üste çıkartmam. Ama yani madem sordunuz mantı diyeyim.
Kariyerinde unutamadığın bir an.
Dünya Şampiyonası finale U yirmi üç final maçını kaybetmiştik. O maçı unutmuyorum, evet.
Fenerbahçe senin için ne ifade ediyor?
Büyük bir aile.
Totemin ya da herhangi bir uğrun var mı?
Öyle spesifik olarak her maçtan önce ya da sonra yaptığım herhangi bir şey yok yani.
Hücum mu savunma mı?
Önceden hücum, artık savunma. <laughs>
Film mi dizi mi?
Ee, dizi.
En son izlediğin dizi neydi?
Güç Yüzükleri.
Yemek seviyorum dedin. En sevdiğin dünya mutfağı.
Türkiye.
Gidilecekler listende ilk sırada hangi ülke var?
Budapeşte.
Şanslı numaran var mı?
beş.
Neden?
Voleybola başladığım iki bin dört yılından beridir giyiyorum. Ara ara tabii değişiklikler oldu ama uğurlu numara ama herhangi bir nedeni yok, bir şeye bağlamadım.
Okulda en sevdiğin ders neydi?
Beden eğitimi. <laughs> İlkokulda feni çok severdim. Sonralardan Türkçe oldu.
Instagram mı Twitter mı?
Instagram.
Yaz tatili mi kış tatili mi?
Nereye olduğuna bağlı. <laughs> Spesifik şeyler lazım benim için önemli olan. Şimdi e, yaz tatili diyeyim ya. Yaz tatili diyeyim.
Nereye olsun peki?
E, yurt dışına olsun. Hep isteyip de gidemediğimiz yerlere olsun.
İyi enerjinin kaynağı Arçelik Bayvat elektrikli araç şarj cihazları sunar.
İyi enerjinin kaynağı Arçelik Bayvat elektrikli araç şarj cihazları sundu.
Biriktir Kazan dijital oyunu Fenerbahçe'mizin bir asrı aşan tarihini kronolojik sıra ile Vakti Fener tablosundaki parçaların rozetleştirilmesiyle oluşan Fenerbahçe Tarihi koleksiyonudur. Dünden bugüne Fenerbahçe efsanesini anlatan bu koleksiyon ayrıca sunduğu hediyeler ve farklı deneyimlerle taraftarlarıyla bütünleşerek Fenerbahçe'mize fayda sağlamayı hedefleyen bir gelir yaratma projesidir. Fenerbahçe Tarihi koleksiyonu her biri beş rozetten oluşan on iki farklı içeriğe sahiptir. Her bir içeriği oluşturan beş rozeti tamamlayanlar çok çeşitli ve özel hediye veya deneyimlere sahip olabilirler. Toplam altmış adet rozetin tamamını biriktiren ilk yirmi kişi ise gizli ve sürpriz hediyelerle Fenerbahçe Tarihi koleksiyonuna sahip olmanın ayrıcalığını yaşayacak. Biriktir Kazan dijital oyunu oynayabilmek için bir, üç veya beş adet rozet bulunan kutu çeşitlerinden birini satın alarak Fenerbahçe Tarihi koleksiyonu rozetlerini biriktirmeye hemen başla. Tamamladığın her içerik için özel bir hediye ya da deneyim kazanmaya, tüm koleksiyona sahip olan ilk yirmi kişiden biri olduğunda ise ayrıcalıklı gizli bir ödülün sahibi olmaya hazır ol. Satın al butonuna tıklayarak kutu listeleme sayfasına erişebilir ve bir, üç veya beş adet rozet bulunan kutulardan sepetine ekleyerek satın alma sürecine başlayabilirsin. Biriktir Kazan ile satın aldığın kutuları, kutulardan çıkan rozetleri ve kazandığın ödülleri hesabım sayfası altındaki menü yapısından inceleyebilirsin. Yan menüdeki kutular başlığına tıklayarak satın aldığın kutuları görebilir ve bu kutuların içerisindeki rozetlere kutuyu aç butonuna tıklayarak erişebilirsin. Menüdeki rozetler başlığı altından tüm rozetleri ve sahip olduğun rozetleri görebilirsin. Yan menüdeki ödüller başlığı altından tüm ödülleri ve kazandıklarını görebilirsin. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün taraftarlarına sağladığı ayrıcalıkları ödülünü al butonuna tıklayarak alabilirsin. Haydi biriktirmeye hemen başla ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sunduğu özel hediye ve deneyimlere sahip ol.
Değerli yönetim kurulu üyelerim, kıymetli misafirlerimiz, ekranları başında bizleri izleyen Büyük Fenerbahçe'nin taraftarı ve yine bugün bizlerle birlikte olan değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Kulübümüzle ArsaVev arasında gerçekleştirilen sponsorluk anlaşması ve işbirliği imza töreni için bugün bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizlerle birlikte olan yönetim kurulu üyelerimiz, Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan, Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş, Sayın Hulusi Bergü ile birlikte ArsaVev Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bülent Öztürk, yine ArsaVev İcra Kurulu Başkanı Sayın Cem Ergüven az sonra konuşmalarını gerçekleştirecekler. Ve ben de sözü ilk olarak Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a bırakmak istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli yönetim kurulu üyelerimiz Sayın Kemal Danabaş, Sayın Hulusi Belgü, ArsaVev Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bülent Öztürk, ArsaVev İcra Kurulu Başkanı Sayın Cem Ergüven, değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli taraftarlarımız, üyelerimiz, Büyük Fenerbahçe ailemiz, herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün önemli bir gün. Hep beraberiz. Kulübümüz için e, önemli bir işbirliği anlaşmasının aslında geçen sezonlarda başlayan, bu sene çok daha fazla büyüyen, bizim için çok değerli bir anlaşmanın imza töreni için bir aradayız. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımımız, Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol Takımımız, Fenerbahçe Medicana Kadın Voleybol Takımımız Arsavev'in destekleriyle daha da güçlenecek. Hepinizin bildiği üzere ArsaVev, Türkiye'nin en değerli bölgelerinde inovatif ve insana öncelik veren projeler üreten bir gayrimenkul şirketi. Bugün bu kıymetli kurumun kadın sporlarına olan desteğiyle bizimle aynı vizyonu paylaştığını görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Fenerbahçe olarak kadınların, kadınlara ve kadın sporlarına verdiğimiz değeri her fırsatta ortaya koyuyoruz. Arsavev'in Kadın sporcularımıza ve kadın branşlarımıza katkı sağlama vizyonu da bu değerlerin ne kadar ortak olduğunu gösteriyor. Bu işbirliğinin her iki taraf için hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum ve sizlerin huzurunda ArsaVev'e değerli katkılarından dolayı sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Tekrar söylemek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Geçen sene başladık. Bu sene çok daha büyüttük. İnşallah önümüzdeki sene isim sponsorlarımızdan bir tanesi olmasını arzu ediyorum. Son olarak hafta sonu oynadığımız müthiş bir galibiyet aldığımız Trabzonspor maçından dolayı futbol takımımızı canı gönülden kutluyorum. Perşembe günü oynayacağımız A Z Alkmaar maçında ve daha sonra pazar günü Sivasspor maçında takımımıza başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a konuşmaları için teşekkür ediyor ve sözü şimdi de Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş'a bırakıyoruz.
Teşekkürler. Bugün burada bir arada olduğumuz konuklarımıza ve Büyük Fenerbahçe ailemize selam ve sevgilerimi ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün kulübümüz ile ArsaVev arasında geçtiğimiz seneye göre daha da büyüyen ve kapsamlı hale gelen işbirliği anlaşmamızın imza töreni için bir aradayız. ArsaVev kulübümüz için çok kıymetli bir yol arkadaşı. Geçtiğimiz sezon bilindiği gibi Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı'nın da sponsoruydular ve bu sene bu sponsorluklarını devam ettiriyorlar. Buna ilaveten gene benim sorumlu olduğum Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımızın da forma kol yanı sponsoru oldular. İnşallah bu sponsorlukla bize uğurlu gelecekler ve iki senedir aldığımız Euroleague şampiyonluğunu bu sene üçüncü defa alacağız. ArsaVev bu sponsorluklarla birlikte üç kadın şubemizin de destekçisi oldu. Bu bizim için çok kıymetli bir destek. Fenerbahçe olarak branş fark etmeksizin kadın sporculara olan desteğimizi her zaman en üst seviyede tutmayı hedefliyor, tüm adımlarımızı bu doğrultuda atıyoruz. ArsaVev'in desteğiyle birlikte hedeflerimiz doğrultusunda emin adımlarla yürürken kız çocuklarımızın da hayallerini gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Günden güne gelişen bu kıymetli işbirliği için tüm ArsaVev ailesine teşekkür ediyor. Takımlarımızın tüm başarılarını birlikte kutlamayı diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Mustafa Kemal Danabaş'a da teşekkürlerimizi iletelim ve sözü şimdi de Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Hulusi Belgü'ye bırakalım.
Teşekkür ederim. Saygıdeğer konuklar, sevgili Fenerbahçe ailemiz, Genel Sekreterimiz Murat Kızılhan, Yönetim Kurulu üyemiz, sevgili dostum Kemal Danabaş, ArsaVev Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Öztürk ve ArsaVev Genel Müdürü Cem Ergüven, herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Demin de Genel Sekreterimiz sevgili e, Burak Bey'in bizlere, bizlerle paylaştığı gibi Fenerbahçe Spor Kulübü olarak ArsaVev ile geçtiğimiz sezondan başlayan bir yol arkadaşlığımız güçlenerek devam ediyor. ArsaVev logosu bu sezon Fenerbahçe Medicana Kadın Voleybol takımımızın taytlarında da yer alacak. Sevgili Kemal Bey'in söylediği gibi biz de inşallah bu logonun takımımıza uğur getirmesini temenni ediyoruz. Ee, çok önemli e, hedeflerimiz var. Avrupa'da şampiyon olmak istiyoruz, Türkiye'de şampiyon olmak istiyoruz. İnşallah bunları beraberce başaracağız. Bu anlaşma takımımızın başarılarına ve hedefine ulaşmasında bize büyük bir destek sağlayacak. Takımımızın pes etmeyen, mücadeleci ruhuyla bizleri gururlandırmaya devam edeceğine de yürekten inanıyorum. Burak Bey'in de demin söylediği gibi Trabzon maçını üç iki kazanan, gerçekten büyük mücadele ortaya koyan futbol takımımızı ben de tekrar tekrar e, tebrik etmek istiyorum. Tabii bu arada kaynamasın, Galatasaray'ı da erkek takımımız voleybolda üç iki yendi. Ee, onlara da ayrıca buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. ArsaVev aynı zamanda Fenerbahçe Opet e, kadın basketbol takımımız ve Fenerbahçe Petrol Ofisi e, kadın futbol takımlarımızın da yanında. Kemal Bey'in de söylediği gibi bütün kadın sporlarında neredeyse bize destek oluyorlar. Kendilerine bu destekleri için çok teşekkür ediyorum. Tüm branşlarda başarılarımızı birlikte kutlamayı diliyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Sayın Hulusi Belgü'ye de teşekkürlerimizi sunduktan sonra şimdi de sözü ArsaVev Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bülent Öztürk'e bırakıyoruz.
Evet, herkese merhabalar. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün değerli yöneticileri, saygıdeğer basın mensupları, ArsaVev olarak Fenerbahçe Spor Kulübü ile geçen yıl imzaladığımız sponsorluk anlaşmamızı yenilediğimiz e, ve bunu paylaştığımız bu törende sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, yılında olduğu gibi e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda da kadın futbol, kadın basketbol ve kadın voleybol takımlarının sponsoru olarak e, yer alacağız. E, kadın sporlarına e, desteği açıkçası milli bir görev olarak e, görüyoruz ve e, biraz önce Burak Bey'in ilettiği gibi e, her yıl ne kadar büyütebilirsek büyütmek hedefimiz, en önemli hayalimiz bu.
E, tabii e, burada bu kulüpte büyük bir aşk var ve e, bu e, şampiyonluk veya e, kupa aşkı değil, bildiğiniz aşk gibi aşk var burada. E, böyle bir sevgi ortamında biz ve bizim gibi ticari kuruluşların maddi destekleri bana göre çok düşük kalıyor. E, yüz on yedi yıldır bu kulüp var. Bundan sonra da hep var olacak. Biz olmasak da e, birileri mutlaka burada büyük bir istekle bu desteği sağlayacak. O nedenle asıl e, bizler kulübümüzün bu büyüklüğünden ve ona duyulan bu sevgiden çok büyük destek görüyoruz. E, en büyük e, katkı aslında biz ve bizim gibi kurumlara oluyor. Bu gerçekle bu ailenin içinde olmamıza destek veren başta Başkanımız Ali Koç olmak üzere Genel Sekreterimiz Burak Kızılhan'a, Yönetim Kurulu üyemiz bize destek veren Fethi Pekin'e e, ve Mustafa Danabaş'a ve e, Hulusi Belgü'ye ve diğer tüm yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaları için Sayın Cem Ergüven'e, Bülent Öztürk'e de teşekkürlerimizi sunalım. Şimdi sözü İcra Kurulu Başkanı Sayın Cem Ergüven'e bırakalım.
Çok teşekkürler. Saygıdeğer yöneticilerimiz, sayın basın mensupları, aranızda bir kez daha olmaktan çok e, mutluyuz. E, geçtiğimiz sezon büyük bir onur duyduk. Bu camiaya gönlümüzü verdik ama aynı zamanda da e, destekçi olduk. O yüzden çok onur duyduk. E, bu sene, bu sezonda e, bu desteği büyüttük, artırdık. Bundan ayrı bir gurur duyuyoruz tabii ki. E, Arsa ve Ev, e, yerli yabancı tüm mecralarda, farklı konularda kadınların destekçisi biliyorsunuz. E, kadın sporuna destek vermekten ayrı bir mutluluk duyuyoruz. E, geçen sene olduğu gibi bu sene de e, e, atıfta bulunmak zorundayım. Ulu Önderimiz Atatürk şöyle demiş: dünyadaki her şey kadının eseridir demiş. Müthiş bir laf. E, bu doğrultuda öncelikle onun izinden ve tabii ki kalbimizde bambaşka bir yer olan sarı ve lacivertten asla kopmayacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkürler.
Sayın Cem Ergüven'e de teşekkürlerimizi sunalım ve konuşmaların ardından da şimdi bugünün en önemli kısmına, imzaların atıldığı ana geliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İmzalar için Genel Sekreterimiz, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve yine ArsaVev Yönetim Kurulu üyeleri bir arada imzalar atılıyor. Kulübümüzle ArsaVev arasında gerçekleştirilen sponsorluk anlaşması ve iş birliği imza töreni için bir aradaydık ve o imzalar şu an atılıyor.
Atılan imzaların kulübümüze ve ArsaVev'e bir kez daha hayırlı olmasını dileyelim. Tıpkı geçen yıl olduğu gibi yine başarılarla dolu bir sezon dileyelim. Bir kez daha hayırlı olsun. İmzalar atıldı. Hatıra fotoğrafları ve hediyeler takdim edilecek. Kulübümüzün kadın takımlarımızın imzalı formaları ArsaVev Yönetim Kurulu üyelerine takdim edilecek. Fenerbahçe Medicana, Fenerbahçe Opet ve Fenerbahçe Petrol Ofisi takımlarımızın, sporcularımızın imzaladığı formalar. Üst üste iki Avrupa şampiyonluğu yaşamış Süper Kupa sahibi Fenerbahçe Opet formasıyla pozlar verildi. Şimdi ArsaVev Yönetim Kurulu üyelerimizin kulübümüze armağanları çok kıymetli, çok özel. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yılında yüz bir kızımız için Kendine Yeten Kızlar fonuna bağışta bulunuldu. Kendine Yeten, Geleceğe Yetişen Kızlar fonuna yapılan bağış ve onun sertifikası. Ayrıca bir de dilek ağacı. yüz bir kızımız için yapılan, Kendine Yeten Kızlar fonuna yapılan bağışla ilgili dilek ağacının takdimi de gerçekleşti. Çok teşekkür ediyoruz. Sponsorluk anlaşmamızın ve imza törenimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.